I want to eat kebap.
Turkey, Turkey.
Köfte ekmek arası yaptım yerim seni. No.
Why?
Because I kill any them. I kill them.
Oh, okay.
Look. Gördün Thanks.
Oh, nice, nice, nice. Yeah, yeah, I see.
Sure. If you shot short, I can die. I can't die. I don't die. Orange. If you win this game, I can take my AK. I give you AK, my AK.
A few moments later.
No. No. Ha! Hayır, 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 hayır. <laughs> No. <laughs> I give you AK.
Go, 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 go.
Bu böyle kaderin amını talihini sikeyim.
Bu hayat beni çok yordu.
Evet, İngilizceniz nasıl?
I can.
Oh my God, I'm blind.
If you believe I can do it. Okay?
Bisik bilmiyor.
What the fuck are you doing? Oldu nerede gitti herhalde, evet. Ay ay.
İyi akşamlar delikanlı.
Atak yapıyor. Orta kulvarda Bot Pilot, iç kulvarda Galti. Mücadeleyi sürdürüyorlar son 200 metre. Bot Pilot, Galti başa baş mücadele son 150 metre. İç kulvarda Galti, orta kulvarda Bot Pilot. Başa baş mücadele. Galti hakim olmaya çalışıyor. Bot Pilot geliyor. Bot Pilot geliyor ve Internasyonel Boğaziçi koşusunu Bot Pilot mı kazanıyor, Galti mi kazanıyor? Foto finish neticesi sonucunda belli olacak değerli izleyiciler.
Ya ben böyle şey istiyorum ya. Tam güzeller de. Ben editli istiyorum ya. Böyle editli şapur şupur şarkılı markalı huttur hittir hittirli.
Şop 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 şoptur şuptur beni öp, çuptur çuptur beni ye. Onlar
Eşşoğlu eşek.
Benden başka böyle
Şakayla makayla başlarmış işler, gürültü patırtı kim kimi dişler. Şapır şupur kıpır kıpır, söyle bu devirde kim beni ister?